Değerli izleyicilerimiz, bugünkü doğa yürüyüşümüzün sonuna doğru yaklaşmış durumdayız. Kayabaşı denilen bölgenin tam başındayız şu anda. Bu bölge <clears throat> geçmişte suyu gürül gürül akan, kış gününde aşağıdan yukarıya yaklaşık otuz metreden fazla boru şeklinde bir buzu oluşturan bölgedir. Ancak bugün buranın, bu şelalenin, bu minik şelalenin suyu akmamaktadır. Size farklı açıdan da görüntülerini sunacağım. Gördüğünüz gibi bu şelale yukarı bağdan aşağıya doğru gelen devamlılığı olan bir kaynak suyunun oluşturduğu şelaledir. Daha sonra da kar suları, yağmur sularıyla birlikte zenginleşir ve buradan aşağıya doğru akar. Oradaki yükseklik otuz metreden fazladır herhalde. Gördüğünüz gibi buradan aşağıya doğru akar. Ve biraz sonra aşağıda göreceğiniz havuzda toplanırdı.
Bu gördüğünüz alan da Değirmenkaya Köyü'nün eski yerleşim yeridir. Yani adı Gelbulas'ın olduğu dönemdeki yer. Yani bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar e, köy varlığını burada sürdürmüştür. Yanılmıyorsam işte altmış altıda filan aşağıya taşınmış. İşte heyelan gerekçesiyle bu alandan uzaklaştırılmış. Ve bugün aşağıda bambaşka bir köy oluşmuş. Ancak tabi giderken bıraktığı bazı şeylere sahip çıkılamamıştır. İşte biraz önce, biraz sonra aşağıda göstereceğim yerde bir çeşme vardı. Taş bir çeşme, yontma taşlardan oluşturulmuş. Ancak bugün tahrip edilmiş ve suyu yok edilmiştir. İşte bu Kayabaşı dediğimiz bölgede de bugün maalesef su akmamaktadır. Kaya, şelale. Gördüğünüz gibi suya akmayan bir şelale. Kavak ağacının arka tarafında yamaca yaslı, yontma taşlardan oluşan bir tarihi çeşme mevcut idi. Ne yazık ki o çeşme sahip çıkılmaması nedeniyle yağmalandı, paramparça edildi. Bugün köyün muhtelif yerlerinde o çeşmenin taşlarını görmek mümkün. Ancak ekolojiyi, tarihi nerede durdurabilirsek, zararın neresinden dönebilirsek kârdır diye düşünüyorum. En azından bir an önce bu kayanın gürül gürül olmasa da bir miktar on yıllar öncesinden olduğu gibi kendi doğal suyuyla akıyor olması ve bölgede yaşayan diğer canlıların ve biz insanların bu güzelliklerden nasibimizi alması en doğru olanıdır diye düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi köyümüzün eski muhtarı Ahmet Yıldırım, rahmetli Ahmet Yıldırım tarafından imece usulüyle yaptırılan köy havuzu ve hemen yan tarafındaki köy çeşmesi. Maalesef bugün bakımsızlıktan harap olmuş durumda. Gördüğünüz gibi kaderine terk edilmiş bir çeşme. Kayabaşı suyunun ve Kızıllığın dereden gelen iki kaynağın oluşturduğu ve sıcak ve soğuk olmak üzere iki ayrı bölümden oluşan bir çeşmeydi. Ancak Kızıllığın dereden gelen bölüm tamamen tahrip edilip sahip çıkılmadığı için sadece kaya altından çıkan kayabaşı suyunun damlayan halini görmektesiniz. Oysa bu suyun orijinal hali bugün itibariyle bakıldığında serçe parmaktan kalın olması gerekiyor. Ancak bazı sebepler nedeniyle buraya ulaşamamakta. Gördüğünüz gibi tahrip olmuş bir çeşme, olukları ve biraz önce bahsettiğim tahrip edilen çeşmenin kesme yontma taşı buraya kadar ulaşmış. Yani aradaki mesafeyi üç yüz metre gelir. üç yüz metre mesafeyi kat etmiş taş. Ve oradaki çeşmenin diğer taşları da köyün muhtelif yerlerinde varlığını sürdürmekte. Biraz önce bahsettiğimiz gibi bu çeşme, bu havuzun e, yapımı Töngüşün Ahmet olarak bilinen ya da Töngüşün oğlu olarak bilinen Ahmet Yıldırım'ın muhtarlığı döneminde köylüyle birlikte imece usulle yapılmış. Yaklaşık bir buçuk iki metre derinliğinde, yaklaşık yirmiye yirmi ebatlarında bir havuz. Bu havuz yaklaşık yirmi yıl öncesine kadar ya da yirmi beş yıl öncesine kadar çocukların içinde yüzdüğü, yüzmeyi öğrendiği bir havuzdu. Bu havuz kaya başından gelen suyla dolar. Sabah da görevlisi bu suyu, dolmuş havuzun suyunu köydeki ihtiyaç sahiplerine ya da talep edenlere servis ederdi.
Bu suyla köydeki bahçelerin yaklaşık yüzde doksanı ya da sekseni sulanır ve köyün yeşil kalması sağlanırdı. Bugün itibariyle köy çeşmelerinin de zayıflamış olmasıyla birlikte bu yeşillik zamanla, köydeki mevcut yeşillik zamanla kendini bozkır bir alana terk edecek. Ve en azından bu yapılmış olan bu değer korunabilirse ve çocuklar burada vakit geçirebilir ya da bu havuzun, çeşmenin bulunduğu alan düzenlenip kamulaştırılıp belediye tarafından ya da ilgili kurumlar tarafından turizm bölgesi olarak hizmet verir ve yukarı tarafta şelalenin şırıltısı, burada yüzen çocuklar bölgeyi canlandırır diye düşünüyorum. Aynı zamanda buradaki havuzun toplamış olduğu su Değirmenkaya Köyü'nün uzun süre yeşil kalmasını, ağaçlarının meyve vermesini, meyve ağaçlarının dalında kuşların ötmesini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii önce anlayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Biz bu bölge için böyle bir hizmet yapmayı istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Öncelikli taleplerimiz doğal olarak doğanın korunması mı, yoksa doğayı tahrip ederek doğal olmayan yöntemlerle doğanın tahrip edilmeye devam edilmesi mi? E gördüğünüz gibi hani burada yapılacak çok iş var. Ağaçlandırılacak alanlar var. Ama maalesef bugün itibariyle bunları görmek mümkün değil. Videomuzun çekimlerine burada son verirken teknik nedenlerden dolayı kopmalar olmuşsa, görüntü bozukluğu, rahatsız eden görüntüler, hoş olmayan şeyler, sözler, bunlardan dolayı da bizleri izleyecek olan tüm insanlardan özür dileriz.